Hani?
Arkadaşlar hala suyu bıraktık.
Abi bırakmışlar.
Bedir ne yapıyorsun Bedir? He? Bu da Bedir niye böyle ben anlamadım ki.
Videolar ne isteyen? İki tane aslana gidiyor, aslan vuramıyor.
Bedir de kaçıyor.
En güçlü hayvan aslandır.
Ha şimdi burada var mı?
Cin içi dolu. Şu, ne için şey yapmışlar bilirsen? O hayvan bahçesi gibi şey yapacaklar ha.
O zaman baba
Bilal bir sigara sür, ben senin üstüne vereceğim.
Yasaktır. Öldürmek öldürmek.
Bir sigara sür.
Niye?
Sor sor.
Bana atacak.
He?
Savala.
Var YouTube'a atacağım.
Nasıl etti?
Valla.
Bekle. Çeksen.
He çekiyor ha.
Öyle atma ha.
Yo yo ben bir dakika çeş yapayım. Bedir de uçu.
Memek çiğnelim.
E, Bilal şöyle bir kem o.
Çekme bizi amoğlu. Bizi beğenmezler amoğlu.
Pej derket. Ecebedim pes. Arkadaşlar bizim akkoyunlar geldi.
Ahmet geliyor. Çoban Ahmet.
Neye?
Bakın arkadaşlar bizim koyunlar geldi.
Orta ayna makas.
De, bizim Deli Ahmet de geldi.
Topa aman.
Deli, Deli Ahmet geldi. Ha. Ha, bizim çobanlar geldi. Feyda geldi. Febe verni mali. Verni. Fece baba fece baba fece baba şu zakı ben video çekme. La bir topi rakan la.
Ayşe abi bak ha.
Ahmet Ahmet.
Biz bir çoban adamız.
Arkadaşlar bizim koyunlar geldi.
Arkadaşlar züğürün çe.
Bak.
Liha var liha.
Mi خدا کتا دبر بفلتا تادي. نه دبر بفلتا. Mi خدا کتا ها دارتي. Vay vay. او توپی راکا. لا لا.
خير أنا توبي راكب تم نورا.
Hadi baba bu çete diye var abi da.
تنا بابا ne çuvina.
Bura bir takım tık bir geriye bura.
تبا برا بيسلا.
Bir geriye. Topu topu çır geriye bura.
Ara bebra gole tiji tiji.
ترك ترك.
Para bir Ayşe bas ara. Ara bir kim var abi?
Orayı bak pezi saati.
Ra ra.
Abi ha.
Sabır Ayşe.
Vati bara pezi on saat var barda pezi.
Ara bir ya. Ya Allah İbrahim.
Bir bak.
Nar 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 nar.
Hadi Abdullah.
Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Vallahi bizim arkadaşlar koyunlar kalktı. Daha güneş doğmadı. Bakın bizim koyunlar hepsi buradadır. Ama güneş doğuyor arkadaşlar. Şimdi bizim Ahmet nerede? Aha, Ahmet oradadır arkadaşlar. Ahmet orada çay yapıyor arkadaşlar. Bakın Ahmet'in yanında gidiyorum. Zeyno! Bizim Zeyno da oraya gitmiş. Bakın arkadaşlar. Bizim Zeyno oradadır arkadaşlar. Ee, Zeyno! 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 Bakın arkadaşlar bizim Zeyno geliyor. Çağırdım, Zeyno geliyor. Gel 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 oğlum gel. Gel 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 gel. Sana ekmek vereyim, gel sana ekmek vereyim. Arkadaşlar bizim Ahmet oradadır. Ahmet, Ahmet. Ahmet ateşi yakıyor arkadaşlar. Bizim Karu da buradadır. Karu. Karu. Bizim Karu da buradadır arkadaşlar. Karu da buradadır. Bizim Karu hastadır arkadaşlar. Bizim Karu hastadır ya. Vallahi bakın. Bizim Karu hastadır arkadaşlar. Ahmet.
Ha.
Ne yapıyorsun Ahmet?
Çay var sana, çay sana, çay.
Aa, eşyalar hepsi indirmiş arkadaşlar. Ahmet, aha, Ahmet şey yapıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ha, bakın daha güneş doğmamış. Ahmet şey yapıyor arkadaşlar. Ahmet durum nasıl Ahmet?
Rında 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 da.
Durum iyi mi Ahmet? Durum iyi mi Ahmet? Ha, vallahi arkadaş Ahmet şey yapıyor arkadaş, gördünüz mü? Onun Zeyno da gelmiş. Onun Zeyno da buradadır. Bakın arkadaşlar. Onun Zeyno da gelmiş. Onlar da buradadır. Aha güneş doğdu arkadaşlar. Güneş doğdu. Köpeğini de buradadır köpek. Kara hastadır arkadaşlar. Ahmet. Başka ne yapıyorsun Ahmet?
Hazırladım. Aç.
Kahvaltı hazırlayacak. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Koyun yedi Ahmet gel.
Aç.
Zeyno vallahi yine Zeyno gelmiş arkadaşlar durmuyor. Ahmet hepsi eşyaları çıkartmış. Koyunlar da buradadır.
Aç helal.
Ahmet Ha, Ahmet Ha, vallahi. Ahmet'in iki tane eşeği de buradadır. Ahmet sen iki tane eşek var. He?
İki tane eşek var, iki tane köpek var. Zeyno var.
Ee, bizim bu köpek hastadır arkadaşlar. Bizim karı hastadır. Karı. Karı hastadır arkadaşlar. Ha, bizim bir arkadaş da oradadır, geliyor. Velat Kıraç. Bakın arkadaşlar. Şimdi o da, o da gelecek. Ahmet, Ahmet ateşe dikkat et. Ahmet ateşe dikkat et. Ateş bir yere gitmesin Ahmet. Ateşe dikkat et. Ahmet eşyaları hepsi buraya indirmiş arkadaşlar. Zeyno. Zeyno da bize bakıyor. Ahmet, onlar nedir Ahmet?
Domates, hıyar.
Mago selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar eve gidiyoruz. Ama pır germe. Vallahi gelmez saatte. Hem dernem male vallahi. İro dene pır germe. Bazitiye. Vallahi dene germe. Bizim Ahmet Ahmet daha peşi pes. Ahmet Ahmet her Ahmet her. Cigara takhor her her cigara takhor Ahmet Ahmet. Vallahi arkadaşlar bugün çok sıcak vallahi. Bazen kanalı değiştiriyorum ha. Vallahi arkadaşlar bugün çok sıcaktır vallahi. Bence Urfa bugün yanıyor. Ahmet Ahmet pişiler mali. Saat de. Hatta mali saat on bir. Vallahi pazime tibiye vallahi. Deraj rabana bakım amızaka darabıza der xoştene xane. Deraj rabana bakım sakon bune. Aha. Çı mazaraya, çı dereka xoşe. Ahmet şuha. Val Ahmet, val.
Ay. Ava bizna arın ar lava bizna lav. Valla ava bizna arın lav. Tak. Ay. Ka Zeyno kiya ancak bana Zeyno gım Zeyno. Ha ka Zeyno kiya ta Zeyno ne khane ya. Valla Zeyno tibiya lo mane khane Zeyno. Ka Zeyno kiya la. Aha. Ahmet açma avrcan Ahmet. Meke ve khara lamız. Ahmet ara. Oh. Ha mı geçtin günd. Günd dime ve te khane. Arkadaşlar bizim köy buradadır. Bak köy oradadır. Bak arkadaşlar bizim köy oradadır. Ha gün dime hane. Ahmet ka Zeyno. Zeyno. Beyvan carda dernek koy ama bak kapıra. Zeyno Zeyno Zeyno. Zeyno. Ka Zeyno kiye. Zeyno. Vara vara Zeyno. Zeyno bey arkadaşlar. Vara vara vara. Valla vay tibiye ne? Zeyno. Valla Zeyno tibiye ne? Zeyno. Zeyno Zeyno. Şöyle arkadaşlar.